Kula bela gelmez hak yazmayınca. Hak bela yazmaz kul azmayınca. Hak kuldan intikam kul ile alır. Din irfan bilmeyen bunu kul etti sanır. Yüce Allah'ın gizli adaleti. Hazreti Musa aleyhisselam Tur Dağı'na çıkıp Rabbine münacatta bulunurdu. Bir münacatında, "Ey Rabbim, bana kullarına uyguladığın adaletini göster" diye dua etti. Allahu Teala, "Ey Musa, sen atılgan, cesur ve aceleci birisin. Sabretmeye gücün yetmez" dedi. Musa aleyhisselam, "Senin özel yardımınla sabredebilirim" dedi. Allah, "O zaman filan yerdeki çeşmenin yanına git. Çeşmenin hizasında orayı görebilecek bir yere gizlen. Kudretime ve gaybi ilmime, sırlarıma bak" diye buyurdu. Musa aleyhisselam çeşmenin yakınlarındaki bir tepeciye çıktı ve kendini gizleyerek çeşmede olacakları gözetlemeye başladı. Biraz sonra çeşmeye bir atlı geldi. Adam atından indi. Abdest aldı, suyunu içti. Kuşağına bağlı ve içinde bin dinar bulunan kesesini çözerek yan tarafa koydu. Namaz kıldı, sonra aceleyle atına bindi. Altın kesesini orada unutarak çekip gitti. Atlıdan sonra çeşmeye küçük bir çocuk geldi. Çeşmeden su içti. O esnada altın kesesini gördü. Onu alarak gitti. Çocuktan sonra çeşmeye ihtiyar ve kör olan bir adam geldi. Suyu içti, abdest aldı ve namaz kıldı. O sırada atlı altın kesesini düşürdüğünü anlayınca geri döndü. Çeşmenin yanında ihtiyar kör adamı görünce hemen yakasına yapışıp ona, "Ben burada az önce bir para kesesi düşürdüm. Kesemi bana ver. Çünkü buraya senden önce başka birisi gelmedi." İhtiyar kör, "Baksana, ben yaşlı ve kör birisiyim. Nasıl olur da senin keseni görebilirim?" dedi.
Atlı yaşlı adamın sözüne inanmadı. Kızdı. Kılıcını çektiği gibi adamı orada öldürdü. Yaşlı adamın üzerinde kesesini aradı ama bulamadı. Atını binip tekrar yoluna koyuldu. Musa aleyhisselam o an daha fazla dayanamayarak, "Ey Rabbim, sabrım tükendi. Ben biliyorum ki sen en adilsin. Acaba bu gördüğüm şeylerin aslı nedir?" dedi. O esnada Cebrail aleyhisselam geldi ve şöyle dedi. Ey Musa! Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ben senin bilmediklerini ve bütün gizlilikleri bilenim. Gördüklerine gelince, keseyi alan küçük çocuk hakkını ve kendisine ait olan malı aldı. Onun babası bu atlı adamın yanında ücretle çalışan bir işçiydi. Ama parasını alamamış, alacakları birikmişti. İşte bu altınlar onun hakkıdır. Bu ihtiyar ise kör olmadan önce atlının babasını öldürmüştü. Bu da onu öldürerek benim katımdaki kısası uyguladı. Gördüğün gibi her hak sahibi hakkına kavuştu. Benim adaletim çok gizlidir. Bizler bu hikayeleri akıllı ve zeki insanlar düşünsünler, anlasınlar ve Allah'ın ilminden hiçbir şeyin gizli kalmayacağını bilsinler diye anlattık. Yüce Allah daha dünyada iken zalimden zulmünün hesabını sorar. Cezasını verir. Bizler de acaba bu bela ve musibet nereden başımıza geldi diye düşünür, işin aslından gafil kalırız. Kula bela gelmez hak yazmayınca. Hak bela yazmaz kul azmayınca. Hak kuldan intikam kul ile alır. Din irfan bilmeyen bunu kul etti sanır.